Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ceviz bahçemizin gübreleme işini yapıyoruz. Hem yukarıda bakın şöyle budamalarını da gerçekleştiriyoruz. Bir yandan da burada gübrelerini vereceğiz. Şimdi ağaçlarımız bunlar. Ceviz ağaçlarımızın etrafını, taç hizasını döneceğiz. Hafiften açacağız. Şimdi bizim burada aldığımız akıllı gübre var. Çok kaliteli bir gübre bu da. 20-10-10 artı 7'de kükürt içeriyor gübremiz. Şimdi bu gübre gördüğünüz gibi masmavi zaten. Şimdi bu yavaş salınımlı akıllı gübre oluyor. Yani biz bunu normalde dışa da atılabilir ama çok yağmurlar falan yağarsa dedim aşağı doğru böyle götürmesin. Ben bunu bunun içine hafiften birkaç santim açacağız. Açtık zaten böyle. Bu gübreyi attığımızda kapatacağız. Bizim gübremiz aşırı yağışlardan dolayı ve toprağın yani bu içinde kaldığı zaman azot tabii farklı şekilde çözülme yaptığı için azot uçabiliyor. Onun için biz bu gübreyi kullandık ki bu hiçbir şekilde uçma, toprakta yıkanma gibi bir şey söz konusu değil. Onun için bu gübreyi tercih ettik. Diğer gübreler çünkü mesela diyelim ki atıyorum 18-46 falan. Çünkü toprakta onların ne kadar ağaca fayda edip etmediğini tam bilemiyor. Çünkü yıkanabiliyor. Biz bu gübreyi tercih ettik. İki çeşit. Bir bunu tercih ettik. Bir de birazdan da diğer ağaçlara koyacağız. Onu tercih edeceğiz. O da 11-11-11 olarak orgamineral gübre. Şimdi biz bu ağacımıza nereden baksa 1,5 kilo falan vereceğiz. Ortalama 150-200 gram arası vermiş oluyoruz ağaç başı. Dök, eğil biraz. Heh, eğil eğil. Yarı yara kadar git. O zaten 750 gram. Çünkü toprakta sıcaklıklardan dolayı azot kayıpları meydana geliyor. Amonyak azotunun üre azotuna dönüşmesiyle de kaybolabiliyor yine azot. Azot kayıpları çok yaşanıyor gübrelerde ama bu gübreler o şekilde üretildiği için bunlarda pek söz konusu değil. Attığımız hepsini alabiliyor. Ağaçlarımız Mesela diyelim ki uyanacağı zaman diyelim ki neye ihtiyacı var? İşte fosforu alıyor. İçinde 20 fosfor, zaten 20 azot, 10 fosfor, 10 da potasyum mevcut. Hepsinden ihtiyacı olduğu zamanlarda toprakta kilitlenme falan olmuyor. Direkt ağaçlarınız bunu alabiliyor. Yani hafiften kapatacağız böyle. Bitti. Ya bizim mühendis de zaten üstüne atıp kapatmanıza gerek yok demişti ama biz kapatalım yine de. İşimizi garantiye alalım. Böyle daha iyi. Hı. Tamam. Bakın diğer gübrede diğerinki de bu, bunu da atacağız birazdan. Bakın 11 11 11. İçinde bunun ne var bakın. Üre, organik madde %20. Yani organ mineral gübre bu leonardit. Leonardit katkılı işte, öyle düşünün. Bakın yani 3'te 11, 11'de kükürt var. Artı mikro elementler olarak da içinde çinko bor var. Bakın nem 20. Bor 001. Yani bizim ağaçlarımızın buna ihtiyacı vardı. Toprak tahliline göre bunlar çıkmıştı. Şimdi buraya orgamineral atacaktık ama onları bitirdiğimiz için buraya atamadık. Yani şu an elimizdeki olan bu gübreyle atacağız. Şimdi biz budama yaparken bizim gübreleri hepsini atmışlar bizimkiler. Onun için size gösteremedim. Burayı da komple toprağa karıştırmadan açacağız. Bu sefer de bunu da buraya böyle deneyeceğiz. At abi, dön etrafın metal hizasına. Aşağısına kapattık. Burayı da kapatmayalım. Zaten atmosfere uçmuyor. Özelliği bu gübrenin o şekilde entek gübre. Kaliteli bir gübre. Ha, aşağı olan yere git. Ha, aynen böyle gel. Bir de bunu deneyelim. Bakalım ikisinin arasındaki fark bir şey değişecek mi? Heh. Mesela diğer türlü toprak yüzeyinde bıraktığımızda direkt zaten atmosfere buhar yoluyla uçmuş oluyor toprakta buluştuğunda. Bu gübrenin uçmama özelliğinden dolayı bu şekilde de atılabiliyor. Heh. Çevir çevir çevir. Heh. Tamam. Tamam. Ha, oraya da işte bu şekilde.